Merhaba arkadaşlar, L'Hopital kuralını anlatmaya çalışacağım. Nedir L'Hopital kuralı? F bölü G'nin A'daki limitini bulmaya çalışıyor olalım. Bu durumda eğer 0 bölü 0 veya sonsuz bölü sonsuz belirsizliği oluşursa eğer şu limiti inceleyebilirim. Payın ve paydanın ayrı ayrı türevini alırım. Eğer bu limit varsa buna eşittir. Şimdi bunu kanıtlamaya çalışalım. 0 bölü 0 durumu için bakalım önce. Buradaki A hem bir reel sayı olabilir hem de artı eksi sonsuz olabilir. İki durumda da çalışıyor kuralımız. 0 bölü 0 olması için FA ve GA'nın 0'a eşit olması gerekiyor. Bunu söyleyebiliriz. Bu durumda eğer ben buradan FA çıkarırsam FA 0'a eşit olduğu için bir şey değişmez. Paydadan da GA çıkarırsam yine GA 0'a eşit olduğu için bir şey değişmez. Şimdi payı ve paydayı x eksi a'ya bölelim. Hem payı hem paydayı böldüğümüz için yine eşitlik bozulmaz. Şimdi bu limiti bölmeye dağıtalım. Burası F'nin A'daki türevi demek. Burası da tanım gereği G'nin A'daki türevi demek. Bu da tabi x A'ya giderken F'nin türevi x bölü G'nin türevi x'e eşit. 0 bölü 0 için teoremimiz kanıtlandı. Şimdi sonsuz bölü sonsuz olduğu duruma bakalım. X A'ya giderken Fx bölü Gx'e bakalım. Bu şuna eşit olmalı. Buna eşit olmalı. X A'ya giderken Fx sonsuza gidiyor. Gx de sonsuza gidiyor bu durumda. O zaman burası sıfıra gider. Burası da sıfıra gider. Yani 0 bölü 0 belirsizliği oluşur burada. 0 bölü 0 için teoremi kanıtlamıştık. O zaman bu kuralı uygulayabiliriz burada. Payın ve paydanın ayrı ayrı türevini alalım şimdi. 1 bölü gx'in türevi Eksi 1 bölü g kare çarpı g üssü x olur. Zincir kuralı bu. Bölü 1 bölü fx'in türevi de eksi 1 bölü f kare x çarpı f üssü x olur. Şimdi eksiler gitsin. Artı olsun. Düzenleyelim bunu. F kareyi yukarı alalım. Böyle bir şey oldu. Bu da şuna eşittir. Limiti dağıtırsak. Şimdi başlangıçtaki limitimiz f bölü g idi. Eğer buna L dersek en son elimizde olan şey f kare bölü g kare çarpı g üssü x bölü f üssü x oldu. F bölü g'nin limiti L ise f kare bölü g karenin limiti L kare olmalı. Şimdi L kare ile bir şeyi çarpmışım ve L'ye eşit olmuş. O zaman bu ifade 1 bölü L olmalı. Bu ifade 1 bölü L ise eğer bunu ters çevirirsem yani f üssü x bölü g üssü x de L olmalı. Amacımız da zaten bunu kanıtlamaktı. F bölü g'nin limiti a ise ve sonsuz bölü sonsuz belirsizliği varsa payın ve paydanın ayrı ayrı türevini alırsam da yine istediğim limite eşit olur bu. Tabi burada şunu söylememiz gerekiyor. Bu kuralı uygulayabilmek için mutlaka 0 bölü 0 veya sonsuz bölü sonsuz belirsizliklerin oluşması gerekiyor. Belirsiz olmayan limitlerde bunu uyguladığımız zaman yanlış sonuç verecektir. Örneğin x sonsuza giderken 2x kare artı 3x eksi 3 bölü 5x kare eksi 7x artı 8 fonksiyonuna bakalım. X sonsuza giderken burası sonsuza gider. Aşağısı da sonsuza gider. Burada bir belirsizlik oluştu. O zaman kuralı uygulayalım. Türevini alalım yukarının. Aşağının da türevini alalım. Hala bir sonsuz bölü sonsuz belirsizlik söz konusu. Bir kez daha uygulayalım. Şimdi bu durumda 2 bölü 5 bulduk. Ama eğer böyle bir belirsizlik olmayan bir limit olsaydı bu.
Herhangi bir belirsizlik yok burada. Normalde nasıl hesaplarız? Direkt yerine koyarak bulabiliriz. 4 bölü 3 çıkar. Eğer kuralı uygulasaydık ne olurdu? Kuralı uygulasaydık 3 bulacaktık. Dolayısıyla bu kuralı uygularken dikkatli olmak gerekiyor. Mutlaka bir belirsizlik oluşması gerekiyor.